Ya nereye koydum ben bu? Allah. Ay bir sürü de Baby Alive çıktı. <laughs> Bu arada bari şu Baby Alive'larıma bir bakayım. Ay bu hangi Baby Alive'dı? Bu spagetti yiyen Baby Alive. Evet, bu en sevdiğimiz bebeklerden biriydi. Hatta videoda çektik. Şöyle arkasını da gösterelim. Evet, spagetti yiyen Baby Alive. Gel bakalım sen şöyle. Bu nedir? Bu, bu emekleyen miydi ya? Hayır, bu da mama yiyordu. Yemek yapıyoruz. Yemekleri hapır küpür yiyen Baby Alive'ımız. O da böyle gelsin. Bu hangisiydi? Bu hangisiydi ya? Çiş kaka falan. Ha, bu da çiş yapan. Bakın biberon için ağzında böyle e, delik yapılmış. Suyu içiyor ya da meyve suyunu falan. Ondan sonra çiş yapıyor. Çiş yapan Baby Alive. Aslında burası çok düzenliydi ama bazen işte oyun oynarken dağıtıyoruz. Bu da Baby Alive'ımızın dondurması. Şurada da bir tane daha var. Ay, bunu hatırladım. Bakın ısıyla yüzündeki bu dövme gidiyor. Dövme yapmıştık buna. Bu Baby Alive'ımıza. Soğuk su sürünce buralar renkleniyor. Bir parti Baby Alive'ı. Bunlar neydi? Ha, bunlar da Chelsea'nin büyüğü ve Ciccio Bello. Evet ama ben hala aradığım şeyi bulamadım. Şöyle Baby Alive'larımı yatırayım. Aşağıda da var Baby Alive. Ne çok Baby Alive'ım var varmış ya. Bu bence bu videonun adı Baby Alive koleksiyonum olabilir. İşte bir Baby Alive daha. Ay ne şirin. Bu bisküvi mi yiyordu? Bir şey yiyordu bu da. Kilodu da var kendinden. Bu, bu da çiş yapan bebeğimdi galiba. Bakın şöyle bezi var. Bezine çiş yapıyor. Ay benim tatlışım. <laughs> Çok cici değil mi? Evet. Bunu da böyle koyalım. Ay burada da bir Baby Alive var. Ay bu da sanırım yemek yiyen. Ha, anladım. Şimdi hatırladım. Mama yapıyoruz bu Baby Alive'a. Böyle yeşil hatta e, sebze püresi ve meyve suyu içiyor. Bu da böyle sebzeleri çok seven Baby Alive'ımız. Evet, onu da şöyle koyalım. Aa, bir Baby Alive.
Taşıma e, kangurusu. Hı, kanguru diyebiliriz buna. Evet, Baby Alive'ımızı asıyoruz kucağımıza, gezmeye gidiyoruz. O da bu muydu? Bu emekleyen Baby Alive. Aynı zamanda da evet, şunu şöyle takarak Baby Alive'ı gezdiriyoruz. Bakın. İşte böyle. <laughs> Çok güzel değil mi? Bütün Baby Alive'larımızı çok seviyorum. Burada bir tane daha var. Evet. <laughs> Bu da Baby Alive'ımız. Saçları harika görünüyor değil mi? Bakın. Ta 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 ta. Evet ama hala aradığım şeyi bulamadım ya. Of. Burada ne var? Ha. Bu da spagetti yapma aleti. Bakalım. Ah, işte burada. Yaşasın. Kinetik kumumu buldum. Bakayım ne durumda. Aa, hiç de fena değil. Bu arada niye kinetik kum aradım biliyor musunuz? Bu aralar inanılmaz zevkle izlediğim bir kanal var. Yumuşak Şeyler diye. Ve o kadar fazla kinetik kum kullanıyor ki ben de onun yaptıklarını yapmak istiyorum. O yüzden kinetik kum aradım. Şimdi ben de onun gibi Spiderman yapabilirim. Kinetik kumlardan. Ya evet, aynen aynen. Spiderman yapıyor kinetik kumla. Yani o kadar ilginç ki bence kesin izleyin. Yumuşak Şeyler kanalına bayıldım ve onları tebrik ediyorum yaptıkları işten dolayı. Bence siz de izleyin ve abone olun. Hatta size biraz izleteyim ben. Bir bakın neler olduğunu, sonra da gidip ee, abone olmayı unutmayın.
Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yumuşak şeyler.
Ben de şu kinetik kumlarla yumuşak şeyler yapayım bakalım. Hoşça kalın.